Yeni videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Ee, anneciğim, fişe gitmek yok. <laughs> Cevap verme bana. Evet, şimdi hızlı bir giriş yapalım. Ee, evi çektirip hemen e, dışarı çıkmam gerekiyor. Markete gidip geleceğim oğlum uyanıkken. Sonra uyuturup e, temizlik yapmayı düşünüyorum. Tabii planladığım gibi giderse her şey. E, kargolar var gelen. Onları açacağız birlikte. Şimdi giyinip hemen çıkalım. Oğlumun da anneciğim. Tak tak yapıyor anneciğim. Anneciğim. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır. <laughs> Bekle anneciğim, geliyorum.
Arı bız bız bız. Arı bız bız bız. Bismillah. Çalışmadı. Işık gitmiş. Oğlum. Işıklar gitmiş anneciğim. Hmm. <laughs> Şanslı günüm. Neyse o zaman hazırlanıp hadi markete gidip gelelim hadi. Işıklar gitmiş şansına. Anneciğim. Bunu nereye götürüyorsun? Bunu nereden aldın eline hemen? <laughs> Hadi bakalım. Işıklar tekrar gitmeden gidip geliriz inşallah. Yoksa asansörde kalırız. <laughs> Hadi bakalım seni merdivenden indirelim. İnanılmaz, sitenin içi bomboş. Hiçbir çocuk yok. Anneciğim. Bugün çok boş, çok sessiz. Herkes bir yerlere kaçmış. Biz kaldık. <laughs> Canan, bu videoyu izliyorsundur umarım. Oyuncağına bakar mısın? Bırakmıyor asla. Teyzesi göndermiş çünkü. Yok. Evet. Biz eve geldik. Oğluşumu yurt içi attım. Arabasını boşalttım. Şimdi aldıklarımı yerleştireceğim. Sonra ev temizliğe, yemeğe falan geçmeyi düşünüyorum. Durmak istemiyorum. Hemen başlayacağım. Hadi bakalım. Üzerimi değiştirip geliyorum oğlum. Evet, neler aldım hepsini göstereyim şimdi. Ekmek aldım bir tane, onu geçeyim.
Bu poşette şöyle beşli e, paket vardı. Sünger paketi. Görünüyor mu? Çok uygundu. bir lira gibi bir fiyatı vardı. Onu aldım. Oğluma ıslak mendil aldım. Bu sefer limonlu aldım ama ne etkisi var bilmiyorum yani. O şekilde. Diş macunumuz bitmişti. Biz bunu kullanıyoruz. Onu aldım. Çöp torbası aldım. Birinci paketimiz böyle. Burada daha çok ıvır zıvırlar var. Heh. Karışık salça aldım. Ee, biber, domates karışık. Kendime şey aldım. Coco Pops. Çok seviyorum ben bunu ya. Vazgeçemeyeceğim herhalde. Noodle aldım. İşte bisküvi. Nescafe'miz var. Oğlum için meyve püresi aldım. Hero Baby'nin. Elmalı şeftalili. Ee, diğerlerini denedim. Yulaflı falan denem istemiyor şu anda. Ee, bu daha tatlı olduğu için herhalde bunu çok sevdi. Bunu yiyoruz şu anda. Burada krakerler var. Bir tane cipsimiz var. Bu kadar. Diğerine geçelim. Burada sebzeler vardır sanırım. Evet. Domates aldım. Dolmalık biberimiz var. Düşmüş. Bir de salatalığımız var. Bu şekilde. Şöyle bir mantar aldım. Yine mantar bugün ya da yarın yaparım. Bilmiyorum ne zaman yapacağım. Ee, bana uygun geldi ama bilmiyorum. Ay, şeymiş ya. Tabii ağırlığı sıfır virgül beş yüz yirmi altı gram. Hmm. Neyse. Yeterli bize herhalde. Eriyor bunlar biliyorsunuz. Pişirince hemen eriyip gidiyor. Neyse, yetmezse yakın alırım yine. Sonra yarım yağlı süt. Soğanımız var. Bir de Lipton içecek aldım. Hepsi bu kadar.
Gel anneciğim. Önce mamamızı yiyelim. Yiyecek misin sen bu mamadan? <laughs> Çok güzel. Gel bakalım. Al bakalım, sevecek misin? Evet, benim oğlum seviyor ki bunu zaten. Evet. Al anneciğim. Aferin benim oğluma be. Al bakalım. Hmm. Ah gitti. Vallahi gitti. Bekle anneciğim. Altını da kapatalım. Agum. Agu. Ah, sen ne yaptın? Niye açamadım ben bunu?
Ay, parçaladım resmen. Neyse, üzerini pislettik. Batırdık, batırdık. Batırdık anneciğim, batırdık. Yapacak bir şey yok. Birazcık battı. Ne güzel oyuncaklarım var. Hiç oyuncaklarla oynama, git. Onlarla oyna. Hadi gel. Hayır, onu bırak. Bunu al. Hmm. Aferin benim oğluma. Aferin aşkım. Al bakalım. Al hadi.
Gitti. Ham.
Bakın bakın ne geldi. <laughs> Kendime elbise almıştım, o geldi. Şöyle siyah bir kemeri var. Açayım ben bunu. Yeşil bir renk de videoda şey gözükmüyor. E, tam rengi gözükmüyor sanki. Şöyle fırfırlı etekli görünüyorsa eğer. Uzun. Şöyle kısa kollu, balon kol bir şey. Şurası lastikli. Belinde kemer yeri var. Kemeri var. Ay, ters tutmuş. Hı, şöyle gömlek yaka bir şey. Kemerini de çıkaralım. Kadife bir kemeri var. Siyah kadife böyle. Görünüyor mu acaba? Neyse, giyince görürsünüz. Sanırım bunu üzerimde çok göreceksiniz artık. Çünkü çok sevdim. Evet. Diğer elbisem de geldi. Şimdi onu da açalım. Efendim anneciğim. Efendim aşkım. Gel. Bana gel.
Şöyle göstereyim. Yine balon kollu. Şöyle bir fırfır detaylı elbise aldım. Arkada şöyle bir detayı var. Küçük. Neyse, bunları giyinince zaten daha güzel göreceksiniz. Oğlumun kargoları da geldi şimdi. Göstereyim hemen size. Şöyle bir tişört aldım. Bunların hepsi Defacto'dan. Şöyle. on sekiz yirmi dört ay olarak alıyorum ben hepsini artık. Biraz daha büyük olsun, salaş dursun. Hem yapışıp yakmasın onu diye. Çok güzel ama dokusu gerçekten yumuşacık. Bu böyle. Bir tane şöyle var. Göstereyim. Ay, renkleri de çok güzel. Kamerada gözüktüğü gibi değil aslında. Şöyle bir tane lacivert aldım. Bir tane de şöyle var. Ama bu çok büyük geldi ya. Diğerleri gibi değil. Bunu şu anda giydiremem diye düşünüyorum. Boy olarak aynı ama eni çok yani. Şöyle ne bileyim, daha çok büyük şişko bir çocuk giyer gibi. En çok da bunu severek almıştım ama olmadı, neyse. Sonra giyer artık. Şöyle bir de dörtlü çorap seti vardı, onu aldım. Çok hoşuma gitti. Açalım bir bakalım nasılmış.
Evet, şimdi düğüne hazırlanacağım. Saat geçiyor. Ee, hızlı bir şekilde hazırlanacağım için oğlumu da hazırlayacağım. Eşim gelmeden hazır olmam gerekiyor. Bu kısmı çekemeyeceğim. Neyse, düğünde artık çekerim. Hızlıca hazırlanıyorum ben hemen.
Gelin gelin günlerin birine dalacağım. Gelin gelin günlerin birine dalacağım. Yeminli yeminli kız sen niye alacağım? Yeminli kırk bir kere yar sen niye alacağım? Taktım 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 kafaya taktım kafayı sana yar. Çok güzelsin bir tanem, yaktın sen beni yar. Çok güzelsin çok güzel de yaktın, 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 yaktın sen beni, yaktın da yaktın sen beni yaktın. Bak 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 süpersin. Açtım şemsiyeleri de gelmem Ramazan'a, gelmem Ramazan'a. Açtım şemsiyeleri de oldum deliler.
Düğünümüzü yaptık geldik. Oğlumun ilk düğünüydü tabii bu. Şey, e, ilk girişte çok yadırgamadı, böyle ağlamadı ama sonra e, gürültü yükseldikçe tabii ağlamaya başladı. Çok kalmadık, o yüzden biz geldik. Eşim tekrar geri döndü akrabasının düğünü olduğu için. E, yorgunuz şu anda. Oğlumu yatıracağım. Uykusu var. Şu an reklam olduğu için bakıyor. Yoksa ağlıyor yani. O durmuşken ben de çekeyim dedim. Evet, videomuzu kapatabiliriz artık. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.